Merhabalar. Yani şöyle kendimi tanıtayım önce. Arkadaşlar, 47 yaşındayım. 19-18 yaşından beri sigara kullanıyorum. Sigara bağımlısıyım. Son birkaç gündür böyle sigara bırakan videoları izliyorum. Bu süreci videoya alan YouTube'daki arkadaşlar takip ediyorum. Böyle bir karar alıp almamak arasında kararsızım aslında. Sigarayı bırakmayı denemeli miyim, denememeli miyim gibi. Belki de bırakamayacağımdan korkuyor da olabilirim. Ama böyle bir düşüncem olduğunu, bu sürece eğer girersem bu videoyu da başlangıç videosu yapmayı düşünüyorum. Bırakmaya niyetim, düşüncem var diyeyim daha doğrusu, niyetimden ziyade. Bu da bu karar aşamasında olduğum döneme ait bir video olsun sizlerle. Hatta şöyle de bir şey yapabilirim. Büyük ihtimalle eğer ben bu videoyu çeker, sigara bırakırsam izleyen arkadaşlar olacaktır. Onlar da bu kararı vermiş olarak geleceklerini tahmin ediyorum. Ya da bu karar aşamasındaki insanlar da böyle video arayışlarında benim gibi izliyor olabilirler. Şu anda sigara kullandığınızı düşünüyorum. Aynı benim gibi. Birer tane sigara yakalım bence. Zaten az kaldık. Sigara içen sayısı bayağı bir azaldı. Son neslimiz tükenmeden birer sigara yakalım karşılıklı. Videoların devamını eğer sigarayı bırakmaya karar verirsem çekeceğim. Süreci, aşamayı da çekeceğim. Görüşmek üzere.